Arkadaşlar merhaba, bugün Scar'lı e, M dört yüz on altı kutusuna e, sabitleyeceğim. Yani M dört yüz on altı ile aynı kutuda olacak. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bize şöyle küçük bir karton parçası, bant ve makas lazım arkadaşlar. Ondan sonra büyük bir M dört yüz on altı kutusu. Scar. Şimdi Scar'ın tutu şeyi burada. Şimdi ilk, ilk önce bunları sabitlememiz lazım. Şöyle sabitleyeceğiz bantla. Arkadaşlar kartona ihtiyacımızın olacağını düşünmüyorum. O yüzden kartonu alıp bir yere at. Boş. Arkadaşlar ben şu bandı açıp arkadaşlar Allah buldum. Şimdi şöyle bant alıyoruz. Şu mesela şöyle yapıyoruz. Ay, şarjörü yapıştırmıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bu tutma kolunu isterseniz şöyle şuraya bırakın. Arkadaşlar şarjım biraz azaldı. O yüzden videonun devamını part ikide getiririm. Ama şu anda e, vaktim yetene kadar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şarjörleri taktık. Şimdi gene şöyle bir şey, şey yapıyoruz ve şuraya yapıştırıyoruz. Bakın. Şöyle yapıştırıyoruz. Şuraya. Ondan sonra tekrardan ondan sonra tekrardan şöyle yapıp şöyle şarjörlerin Bayağı bir üstüne yapıştırıyoruz. O kadar değilmiş. Şöyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi başardık. Kapatınca bakalım ne olacak.